Kocasinan Belediyesi olarak birçok alanda hizmet veriyoruz. Altyapıdan, üst yapıdan, temizlik hizmetlerinden, imar faaliyetlerinden, kentsel dönüşümünden aklınıza ne geliyorsa bir belediye olarak yapılması gereken her işte varız. Bir belediye olarak yapılması acaba bu da belediyenin işi mi değil mi diye sormadan, sorgulamadan o işlerde de varız. Artık iddialı olduğumuz bir alanda sosyal faaliyetler. Sosyal faaliyetlerde de Kayseri'mizde iddialı bir belediye olduğumuzu altını çizmek istiyorum.
Bizim birinci vazifemiz ve birinci en çok yoğunlaştığımız konu çocukların öncelikli olarak ahlaklı bir birey olması.
Bizim belediye başkanımızın da bizden istediği şey bu. Öncelikli olarak biz ahlaklı bir birey, vatanına, milletine bağlı bir birey yetiştirme bizim asıl amacımız. Tabii bunun yanında aynı zamanda ülkemize de katma değer katmak istiyoruz. Yani sporcular yetiştirmek istiyoruz. Profesyonel takımlara, hatta milli takıma oyuncu göndermek istiyoruz. Hedeflerimiz büyük, vizyonumuz yüksek. Ve inşallah başaracağımıza inanıyoruz ve bunun için de var gücümüzle çalışıyoruz. Kocasinan Belediyesi Futbol Akademisi 2023 yılının ortalarında Türkiye Futbol Federasyonu'nca tescillenerek futbol kulübü haline gelmiştir. Yaklaşık 2 yıldır biz futbol kulübü olarak bütün çalışmalarımıza devam ediyoruz. U10, U11, U12, U13, U14 ve U15 gruplarımız şu anda mevcut. Her gruplarımızda ortalama 20 sporcu, lisanslı sporcumuz var ve bu sporcularımızla çok yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi U14 kategorisinde ilk senesi olmasına rağmen bizim grubumuz Kayseri'nin de tabii spor severlerinin bildiği gibi U14 kategorisinde Türkiye Şampiyonası için Kayseri şampiyonluğuna final oynadı. Maalesef biz bunu penaltılarda kaybettik. Tabii ki şu anda elimizde çok değerli oyuncularımız var. 4-5 tane oyuncularımız var. Bu oyuncularımızda talip olanlar var şu anda. Talip olanlar var. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şimdi öncelikli olarak buradan Ahmet Başkanımıza biz çok teşekkür ederiz. Bize gerçekten yani çok büyük imkanlar sağlıyor ve her zaman arkamızda durduğunu, arkamızda olduğunu bize hissettiriyor. Biz de elimizden geldiğince yani bu çocuklarımıza her türlü desteği, katkıyı sağlamaya çalışıyoruz.
Mehmet Hamza Osman Düşüngel Orta Okulu'nda okuyor. 5D sınıfında. Çok çalışkan, verimli bir çocuk. Performansını iyi görüyoruz ama inşallah burada da bu performansını sergileyebilirse seçileceğini umut ediyoruz.
Hani ben dediğim gibi eskiden becerilerimi sergilemiyordum. Bu turnuva benim için çok iyi oldu. Hani becerilerimi belki sergileme şansım oldu. Onun için Ahmet Çolakbayrakdar'a teşekkür ederim.
Çok teşekkür ettiğimi söylerim.
Kocasinan Şimşek Spor'a gidiyorum. Seçildiğim için çok teşekkür ederim hocalarıma.